Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Dostlar bugünün videosunda yeni hayvanlar aldım. Göstereceğim. Yalnız onları göstermeden önce bu kanaryaları göstereceğim. Bunlara lan bırak. Şşt. Bunlara yuvalık alacağız. Bunlar biliyorsunuz bir takipçimden gelmişti İstanbul'dan. Hediye. Ye, üretiyor bu hayvanları. Neyse bunlar işte yuvalık alacağım. Kafesleri dışarı çıkarttık. Temizlenecek. Şşt, vay ısırma lan, ısırma. Bunları temizleyeceğiz. Şöyle yakından gösterelim bir. Hem siz de görün. Bunun ismi Ajdar. Bunların ismi yok. Bunlar bir çift. Ajdar erkek. Ajdar'a da herhalde önümüzdeki hafta bir dişi alıyoruz. Bir tane kızlar. Sen ne yapıyorsun? Çok güzeller dostlar. Gloucester'mış herhalde. Birinin şapkası var böyle. Yalnız bunları burada bırakacağız da bu blue cheese devirir mi ki ya? Neyse ben şimdi bunları bir içeri koyacağım. Güvenemedim. Dışarıda çıksın hem hava alsın dedim ama. Bu blue cheese biz aşağıdayken devirir filan. Dostlarım süper bir gün. Hava inanılmaz güzel. Bu arada şöyle suluklardan aldım. E, tanesi on beşti. on T L'ye aldım pazarlık yaparak. Şunlara da su dolduralım ki çünkü yeni hayvanlarımıza bundan lazım olacak. Dur dur. Hortum çok uzun ya, suyun gelmesi biraz geç oluyor. Yarın akşam e, kümes yapımına başlayacağım bir tane. Güvercin kümesi. Çoğaltacağım. Ben güvercin videoları yapmayı seviyorum. Tabii ki bu kanalda fazla sıkıştırmayacağım. Çünkü bu kanalda herkes yani bazen güvercin sıkılıyor insanlar. Çünkü bütün takipçilerim güvercin sevmiyor. Ama güvercin seven arkadaşlar için Voxox kanalıma gelirse orada bol bol güvercin videosu çekeceğim. Yalnız bu nasıl? What? Fuck. Aktı ya. Fucking hell man. İlk defa böyle bir şey kullanıyorum. Anlamadım gitti. Bakın bu alanı bayağı temizledik. Şu an çok tertemiz duruyor. Süpürdük, düzenledik. Yem filan, yemi de gösterelim. Böyle bir konteyner aldım. Şöyle yem var burada. Güvercin yemi. Tavuklar da yiyor bazen. Ye, yavaş yavaş düzenimiz oturuyor. Şimdi dostlarım, hayvanlarımız bunun içinde. Çok mutluyum. Ben acayip heyecanlıyım çünkü bu hayvanlar mesela böyle kanalımıza hep yeni hayvan katılıyor ya, ben o zaman daha mutlu oluyorum. Hani bir çiftlik havası oluyor. Şimdi bunları gidip bir açalım. Ondan sonra da anlatacağım. Bunları neden aldık. Daha fazla da alacağım tabii. Şimdi gidelim. Sonra o suluğunu alırım. Bunu çizgi.
Dur dur. O kabı yemez inşallah. Gerçi bir şey yapmaz ya. Ayı ne yapıyorsun lan? Bunları aldım ya, daha sonra köpeklerle de tanıştıracağım. Çünkü bunları bilsinler de iki gün sonra saldığımızda bırakma, yani parçalamasınlar. Karaca ne yapıyorsun? Tavuklar da böyle mutlu mutlu geziyor. Dur. Sapık horoz, ha, Hüso da aşağıda. Biraz önce de yemek yedim. İnanmaz, nefes alamıyorum ya. Fazla yemişim herhalde. Kim o? Karaca gel. Çavuş. Dostlarım çavuş gece hep salıyorum onu. Gündüzleri bağlı tutuyorum. Çünkü çavuş gündüzleri telden atlıyor gidiyor. Hani ama gece sorun olmuyor. Buraya bir, bu da domuzlar çoğaldı dostlarım. Ee, bir ara video çekeceğim. Domuzları kovaladı dün bu çavuş. Çavuşla hırçın. Yani inanılmaz dört dönüyorlar arazide. Şu aşağısı orman olduğu için. Zaten sahibi de dedi domuzlar gelmiş dedi. Ben dedim nasıl, nereden bildin? Çünkü o sahibi biliyormuş mesela otların tarzından, eşelemesinden filan. Ee, geçen ne dedi? Geçen yıl iki tane vurmuş bahçede domuz. Ben dedim ben hani hayvan vurmaya karşıyım ama bizim köpeklerimiz kovar dedim onları. O dedi de iyi bırak dedi gezsin hani bizim bahçede. Ve ben de onu bırakıyorum akşamları. Bir de kangallar zaten iş köpeği dostlarım. Hani onlar orijinalliğini bilsin, görevlerini bilsin. Ben burada niye tutuyorum mesela bu kangalları? Bir sevdiğim, iki de hani köpekler e, görevlerini yapsın. Burada bizim tavuğumuzu korusun. Hani etrafı korusun istiyorum. O yüzden onları tutuyoruz burada. Yalnız bu sefer iki kulağım tıkandı herhalde ya. Kulağım duymuyor ne? Bakalım ne düşünüyorsunuz acaba içinde ne var diye. Çünkü başlığa da isimlerini yazmayacağım. Sürpriz olacak. Ama merak ediyorum, tahmin edenler var mı ki acaba ne?
Vay gel buraya. Anam anam anam. Dostlarım acayip korkuyorlar. Lan lan. Dostlarım bakın. Anam anam anam. Dostlarım tam gösteremedim. Ama diğerini de göstereceğim. Acayip hızlılar filan. Nasıl bir hayvan bu ya? Dinozorgillerden bakın dostlarım. Şöyle göstereyim. Buna beç tavuğu diyorlar herhalde. Bakın kafalarına bakın, dinozor gibi. Kafalarında bir şey var. Lan! Şimdi dostlarım bu hayvanlar uçabiliyormuş. Yani kısa e, bölge böyle mesela buradan yaklaşık bir kaç yirmi otuz metre uçabiliyor. O yüzden bunları bir hafta kümeste kapalı tutacağız. Bakın şöyle göstereyim. Ye, bir hafta kümeste kapalı tutacağız, yemleyeceğiz. Daha sonra salacağız. Bunları alma nedenim. E, burası biliyorsunuz biz ormanla çevrili etrafımız. E, çok haşere böcek falan var ya, onları yesin diye etrafta. Hem onlar ekosisteme yardım etsin, hem de bize yardımcı olsun. Bakın bir şöyle göstereyim. Bakın dostum. E, bu arada eğer bunların erkek dişisini bilen varsa, şimdi zaten kümesin içinde de göstereceğim. E, yazsın. Ben aldım ama hangisi erkek hangisi dişi tam bilmiyorum. Şu yanakları benim bildiğim böyle açık olan erkek ama tabii şimdi yakından göstereceğim zaten. Dostlar bakın bunlar şöyle göstereyim. Bunların ismi beç tavuğu yani. İran tavuğu da diyorlar. Bu arada birinin ayağında ip var. Şimdi bakalım dişi erkek var mı? Eğer bilen varsa. Bunlar hepsi erkek mi? Dişi mi bilmiyorum. Şu dişi gibi şu en baştaki ama bakalım. Ya bunlarla ilgili yorumları okuyacağım. Eğer bilen varsa lütfen yazsın. Şimdi bunlara bir suluk getireceğim ben. Biraz da yem vereceğiz. Biraz kendilerine gelsin. Çünkü bir saattir kutunun içindeler. Hatta bir tanesinin ayağında ip var. Bu arada şu etraftaki taşları da güçlendireceğim. Bir dakika. Çavuş. Ne haber? Bırakacağım seni akşam. Biraz dur. Dostlarım çavuşa da yeni su kabı aldım. Bakın burada.
Yani çavuşa değil, her zaman çavuş var, böyle suyu var içinde. Fullüyorum bunu. Böyle üç dört tane noktaya su koyacağım hep köpeklere böyle kaplarda. Hem iyi olacak çünkü havalar ısınıyor dostlarım. Antalya bir de bayağı sıcak bir yer. Çavuş. Aferin lan, çok çalışkan bir köpeksin. Biraz daha büyüse güzelleşecek, daha güzel olacak ama çavuştan inanılmaz memnunum. İşini süper yapıyor. Yani köpek görevini biliyor dostlarım. Burada bütün hayvanlara sahip çıkıyor. Ee, bizim malımızı, mülkümüzü, kuşumuzu, tavuğumuzu koruyor. İlk geldiğinde güvercinimi yedi, kızmıştım ama bilmiyordu. Sonra öğrendi o. Değil mi çavuş? Şimdi mesela güvercinin hiçbirine bir şey yapmaz. Hatta onlarla uyur. Şöyle çıkalım. Dostlarım bir büyük proje bu kaldı. Şurayı da yaparsak olur. Bakın o su kaç haftadır duruyor orada. Su çekmiyor. Gördün mü? Suya bakın. Orada su duruyor. O kısımda clay olmuş. Çekmiyor. Tabii ki biraz su kaybetti. Çünkü hava sıcak. Yeah. Daha sonra burayı da kendimiz yapacağız. Bak birinin ayağında ip var. Ben o ipi videodan sonra çıkartacağım. İçim rahat etmedi. Yalnız acayip hızlı hayvanlar ya. Nasıl bir tavuk arkadaş? Bir de uçabiliyormuş dostlarım. Bunları zaten salarken de video çekerim. Etraftayken de hep çekeceğim. Bir de geniş gezebiliyormuş bu hayvanlar sürü olarak. Şuraya su koydum ortaya. Bir tanesinde böyle beyazlık da var. Bakın önü döşü beyaz. Şunun var ya en öndeki. İnşallah dişi erkek vardır ya. E, kapatalım burayı. Bu işte tamam. Güneş de gitti ya, görüntü daha iyi çıktı. Şuraya bir taş koyayım. Bunları saldığımızda köpeklerle de tanıştırayım ki bunlara saldırmasınlar. Bakın.
Dostlarım böylece de artık bir videonun sonuna geldik. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beç tavuklarla ilgili bilgi bana veren varsa bilen lütfen söylesin. Böyle böyle yavaş yavaş ufak ufak hayvanlar alacağız. E, artık düzen oturdu sayılır. Şimdi bir kümes yapacağım. Onun da zaten videosunu çekeceğim. Mama videolarımız gelecek. Sürekli köpeklere güzel mama videolar. Bu hafta inşallah gelecek. Voxox kanalımı da faaliyete geçirdim. Yani oraya da hedefim haftada en aşağı iki video atmak. Birisi güvercin. Belki iki güvercin, bir tane normal köpekli video. İşte bakacağım dostlarım. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.